Oğlum ne oluyor? Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ah, geldik. Bir sürü polis. Neyse, üst kattakilerden hiçbiri kalmadı. <laughs> Şerefsiz. Tamam mı? Oo, gel bakayım buraya. Ne? Her şey altı katta. Orucu çocuğu artık. Alt kattasın, göremiyorum diyesin ha. Minnak piç. Ne minnak piç mi? Gel oğlum sen. Ha, vuramıyor. Gel oğlum mu? Ben daha bebeğim oğlum. Ve bebeler. Azıcık vurmuş. Hayattayım hala. Azıcık skibidi tuvalet. Bir skibidi tuvalet. Tuvalet, tuvalet, tuvalet. Bir skibidi tuvalet. Tuvalet, tuvalet, tuvalet. Ya bu ne biçim iştir be? Aa, lan düşüyoruz. Ya ne biçim iştir? Salak iş. Aa, uuu. Lan başka ne olmuş? Arkadaşlar, başka ne olmuş? Aa, ölmedin mi lan? Kemik kıran. Şimdi senin kemiğini. Ha, salak öldü gelirken. Aa! Yuh! Bu ne lan? Aa! Allah, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Mamma mia, passerello. Passerello. O başımı vurdum ya. Per per person kardeş, gel bakın buraya, yap papa yap para para yap papa papara para tın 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 tın. Aa! Nereye ateş ediyorsun oğlum? Ya salak. Tamam, elmamı da yedim. Ben uyuyorum hadi. Altta savaş var, gel bana. Gel ara gel, altta savaş var, altta savaş var. Allah. Gel bakalım gel. Ara polis kalmadı, tamam. İşte görevim. Böyle işte pişmiş. Şimdi bombalar konuşlandırabiliriz ha. Ben kaçıyorum artık. Başka bir yere gidiyorum. Yeni videoya gidiyorum. Yeni farklı bir seriye. Yerleştirdim ha bombayı. Abi biz kaldık. Bizi niye almadı bu? Bilmiyorum.